Semaver. Yazan Sait Faik Abasıyanık. Seslendiren Özkan Gülhan. Sabah ezanı okundu. Kalk yavrum, işe geç kalacaksın. Ali en sonunda bir iş bulmuştu. Bir haftadır fabrikaya gidip geliyordu. Anası hoşnuttu. Namazını kılmış, duasını yapmıştı. İçindeki yüce Allah'la beraber oğlunun odasına girince uzun boyu, geniş vücudu ve çok genç yüzüyle rüyasında makineler, elektrikli piller, ampuller gören, makine yağları sürünen ve bir dizel motoru gürültüsünü işiten oğlunu öncelikle uyandırmaya kıyamadı. Ali işten çıkmış gibi terli ve pembeydi. Halıcıoğlu'ndaki fabrikanın bacası kafasını kaldırmış bir horoz dik başlılığıyla sabaha kağıthane sırtlarında beliren tan yeri ağırmasına bakıyordu. Neredeyse ötecekti. Ali sonunda uyandı. Anasını kucakladı. Her sabah yaptığı gibi yorganı kafasına büsbütün çekti. Anası yorgandan dışarıya sarkan ayaklarını gıdıkladı. Yataktan bir hamlede fırlayan oğluyla beraber tekrar yatağa düştükleri zaman bir genç kızı edasıyla gülen kadın mesut sayılabilirdi. Mesutları çok az bir mahallenin çocukları değil miydiler? Anasının çocuğundan, çocuğun anasından başka gelirleri var mıydı? Yemek odasına kucak kucağa geçtiler. Odanın içini buram buram kızarmış bir ekmek kokusu sarıp sarmalamıştı. Semaver ne güzel kaynardı. Ali semaveri içinde ne ızdırap, ne grev, ne de kaza olan bir fabrikaya benzetirdi. Onda yalnız koku, buhar ve sabahın saadeti açığa çıkardı. Sabahleyin Ali'nin bir semaver bir de fabrikanın önünde bekleyen salep güğümü hoşuna giderdi. Sonra sesler, Halıcıoğlu'ndaki askeri mektebin borazanı, fabrikanın uzun ve bütün Haliç'i çınlatan düdüğü, onda arzular uyandırır, arzular söndürürdü. Demek ki Ali'miz biraz şair ruhluydu. Büyük değirmende bir elektrik amelesi için hassasiyet, Haliç'e büyük yük gemilerini sokmaya benzerse de biz Ali, Mehmet, Hasan biraz böyleyizdir. Hepimizin gönlünde bir aslan yatar. Ali annesinin elini öptü. Sonra şekerli bir şey yemiş gibi dudaklarını yaladı. Annesi gülüyordu. O annesini her öpüşte böyle bir defa yalamayı adet edinmişti. Evin küçük bahçesindeki saksılarının içinde fesleğenler vardı. Ali birkaç fesleğen yaprağını parmaklarıyla ezerek avuçlarını koklaya koklaya uzaklaştı.
Sabah soğuk, Haliç sisliydi. Arkadaşlarını sandal iskelesinde buldu. Hepsi de dinç delikanlılardı. 5 kişi Halıcıoğlu'na geçtiler. Ali bütün gün zevkle, hırsla, şevkle çalışacak. Fakat arkadaşlarından üstün görünmek istemeden. Onun için dürüst, gösterişsiz işleyecek. Yoksa işinin fiyakasını da öğrenmişti. Onun ustası İstanbul'da bir tek elektrikçiydi. Bir Almandı. Ali'yi çok severdi. İşinin kurnazlığını, numarasını da ona öğretmişti. Kendi kadar usta ve becerikli olanlardan daha üstün görünmenin esrarı çeviklikte, acelede, aşağı yukarı sporda yani gençlikteydi. Akşama arkadaşlarına yeni bir dost, yeni bir yoldaş, ustalarına sağlam bir işçi kazandırdığına emin ve memnun evine döndü. Anasına sarıldıktan sonra karşı kahveye arkadaşlarının yanına koştu. Bir pastıra oynadılar, bir heyecanla tavla partisi seyretti. Sonra evinin yolunu tuttu. Anası yatsı namazını kılıyordu. Her zaman yaptığı gibi anacığının önüne çömeldi. Seccadenin üzerinde taklalar attı, dilini çıkardı. Nihayet kadını güldürmeye muzaffer olduğu zaman kadıncağız selam vermek üzereydi. Anası, "Ali be, günah be yavrum," dedi. "Günah yavrucuğum, yapma." Ali, "Allah affeder ana," dedi. Sonra saf, masum sordu. "Allah hiç gülmez mi?" Yemekten sonra Ali bir Nat Pinkerton romanı okumaya daldı. Anası ona bir kazak örüyordu. Sonra yükün içinden lavanta çiçeği kokan şilteler serip yattılar. Anası sabah namazı okunurken Ali'yi uyandırdı. Kızarmış ekmek kokan odada semaver ne güzel fokurduyordu. Ali semaveri içinde ne ızdırap, ne grev, ne de patron olan bir fabrikaya benzetirdi. Onda yalnız koku, buhar ve sabahın saadetinin kazancı elde edilirdi. Ali'nin annesinin ölümü. Bir misafir, bir başörtülü, namazında niyazında bir komşu hanım gelir gibi geldi. Sabahları oğlunun çayını, akşamları iki kap yemeğini hazırlaya hazırlaya akşamı ediyordu. Fakat yüreğinin kenarında bir sızı hissediyor, buruşuk ve tülbent kokan vücudunda akşam üzerleri merdivenleri hızlı hızlı çıkarken bir kesiklik, bir ter, bir yumuşaklık duyuyordu. Bir sabah, daha Ali uyanmadan semaverin başında üzerine bir fenalık gelmiş yakın sandalyeye çöküvermişti. Çöküş, o çöküş. Ali annesinin kendisini bu sabah niçin uyandırmadığına hayret etmekle beraber uzun zaman vaktin nasıl geçtiğini anlayamamıştı. Fabrikanın düdüğü camların içinden tizliğini, can koparıcılığını terk etmiş ve bir sünger içinden geçmiş gibi yumuşak kulaklarına geldi.
Fırladı. Yemek odasının kapısında durdu. Masaya ellerini dayadı. Uyuklar vaziyetteki ölüyü seyretti. Onu uyuyor sanıyordu. Ağır ağır yürüdü. Omuzlarından tuttu. Dudaklarını soğumaya başlamış yanaklarına sürdüğü zaman ürperdi. Ölümün karşısında ne yapsak muvaffak olmuş bir aktörden farkımız olmayacak. O kadar. Muvaffak olmuş bir aktör. Sarıldı, onu kendi yatağına götürdü. Yorganı üstlerine çekti. Soğumaya başlayan vücudu ısıtmaya çalıştı. Vücudunu, hayatiyetini bu soğuk insana aşılamaya uğraştı. Sonra aciz onu köşe minderinin üzerine attı. Bütün arzusuna rağmen o gün ağlayamadı. Gözleri yandı, yandı. Bir damla yaş bile akıtamadı. Aynaya baktı. En büyük kederinin karşısında bir gece uykusuz kalmış insan çehresinden başka bir çehre almak mümkün olmayacak mıydı? Ali birdenbire zayıflamak, birdenbire saçlarını ağarmış görmek ve birdenbire belinde müthiş bir ağrıyla iki kat oluvermek. Hemen orada 100 yaşına girmiş kadar yaşlanmak istiyordu. Sonra ölüye baktı. Hiç de sandığı gibi korkunç değildi. Bilakis çehresi eskisi kadar şefkatli, eskisi kadar mülayimdi. Ölünün yarı kapalı gözlerini kararlı bir elle kapadı. Sokağa fırladı. Komşu ihtiyar hanıma haber verdi. Komşular koşa koşa eve geldiler. O fabrikaya doğru yol aldı. Yolda kayıkla giderken ölüme alışmış gibiydi. Yan yana, kucak kucağa aynı yorganın içinde yatmışlardı. Ölüm munis anasına girdiği gibi onun bütün hassasiyetini, şefkatini, yumuşaklığını almıştı. Yalnız biraz soğuktu. Ölüm bildiğimiz kadar korkunç bir şey değildi. Yalnız biraz soğuktu. O kadar. Ali günlerce evin boş odalarında dolaştı. Gece ışık yakmadan oturdu. Geceyi dinledi, anasını düşündü. Fakat ağlayamadı. Bir sabah yemek odasında karşı karşıya geldiler. O yemek masasının muşambasının üzerinde sakin ve parlaktı. Güneş sarı pirinç maddenin üzerinde dona kalmıştı. Onu kulplarından tutarak gözlerinin göremeyeceği bir yere koydu. Kendisi bir sandalyeye çöktü. Bol bol. Sessiz bir yağmur gibi ağladı. Ve o evde o bir daha kaynamadı. Bundan sonra Ali'nin hayatına bir salep güğümü girer. Kış Haliç etrafında İstanbul'dakinden daha sert, daha sisli geçer. Bozuk kaldırımların üzerinde buz tutmuş çamur parçalarını kırarak erkenden işe gidenler, mektep hocaları, celepler ve kasaplar fabrikanın önünde bir müddet dinlenirler. Kocaman bir duvara sırtlarını vererek üstüne zencefil ve tarçın serpilmiş saleplerini yudumlarlardı.
Yün eldivenlerinin içinde saklı çok kıymetli elleri, salep fincanını kucaklayan burunları, nezleli, kafaları grevli. Istıraplı pirinç bir semaver gibi tüten sarışın ameleler, mektep hocaları, celepler, kasaplar ve bazen fakir mektep talebeleri. Kocaman fabrika duvarına sırtlarını verirler. Üstünde rüyalarının başlangıcı serpilmiş salepten yudum yudum içerlerdi.